Seni görene kadar ağladı durdu Ali.
Aliler ağlar mı? Ayıp değil mi sana? Ha?
Aliler ağlamaz, anası ağlar değil mi evladım?
Doğrudur baba.
Bu nasıl oldu evladım?
Oldu bir şekilde baba. Ama olunca bu sefer tamam dedim. Öleceğim. Kendimi Elif'in mezarına attım. Gözlerimi kapattım. Açtığım dakikadan beri ölmemem için sanki bütün dünya seferber oldu.
Ne oldu? Elif seni yanına istemedi mi?
Belki.
Bir mezara bir kişi girer evladım, iki değil. Daha ne zamana kadar başkasının mezarına kendini gömmeye çalışacaksın?
Yaralı adama söylenecek laf mı bu baba?
Yaralı adama pansuman iyi gelir. Biraz can acıtır ama cerahati temizler.
Baba sırtımdan yaralıyım, yüreğimden değil.
Yüreğinden kan kaybetmedikçe ölmezsin evladım. Sen ne kadar istersen iste. Sana baba nasihatı. Allah'tan her şeyi iste. Güç iste, sağlık iste, mutluluk iste, aşk iste. Kendin için isteyecek bir şey bulamazsan başkaları için iste. Ama sakın ha sakın ölüm isteme. Yaşamak her şeye rağmen güzel evladım. Ölüm ise onun takdiri. Takdir ettiğinde ne istersen iste, tek hakikat zaten o olacaktır.